Fırına atmam gereken lezzetler var. Bir tanesi arpacık soğan. Onun için bir tava alacağım yanıma. Arpacık soğan, zeytinyağı ve esmer şeker. Onlar orada karamelize olurken ben de diğer taraftan sarımsaklarımı lezzetlendirip fırına gönderebilirim. İçerisine zeytinyağı, bir parça da tereyağı koyacağım. Birkaç tane taze kekik, İçerisine tuz ve tane karabiber. Şimdi bu iki tane pancarı da birlikte haşlanmış pancar, özellikle belirtiyorum. Hiç hava almayacak ve kalmayacak şekilde şöyle bir bohça haline getiriyorum. Evet. Bir tane tepsinin içerisine koyduktan sonra da fırınımı özellikle yüksek yapacağım. Çünkü iki yüz otuz derecede iyi bir şekilde folyonun da içerisine geçmesini istiyorum ısının. Şimdi bir dokunuşum kaldı buna. Balzamik sirkesi. Kapatıyorum ocağımın altını. Bunu iki kat yapabilirim. Aynı şekilde biraz yine kekik, tuz, karabiber ve defne yaprağı. Bunu da böyle bayram şekeri gibi yanlarından kapatıp bu da hazır. Bunu da fırına gönderiyorum. Birkaç tane dokunuş yapacağım. Önce hardal, tuz ve diğer malzemelerle bonfilemi bir lezzetlendirip daha sonra da fırına göndereceğim. Bugün bolca kekik kullanıyorum etime. Farklı yerlerine böyle delikler açıp içerisine de sarımsaklar gömebilirsiniz. Böyle. Şimdi yağını biraz da karabiber çekelim tozdan. Şöyle bir yoğurup güzel bir şekilde her yerine bütün lezzeti yedirmem gerekiyor. Alt kısmına birazcık yağ ekleyeceğim. Hatta üstten de verebilirim. Bir miktar mühürlendikten sonra ters çevireceğim. Ve alt kısmına da jülyen soğanlar kesip fırına vermeden önce de aslında bir yatak yapacağım. Kaç parça da kekik ekleyeyim. Biraz tane karabiber, biraz da defne yaprağı. Şimdi hazırladığım işte bu güzel Bonfileyi yağıyla birlikte öncelikli olarak bir miktar alüminyum folyoyla birlikte pişireceğim yüksek derecede. Daha sonra da bütün bu lezzetler birbirine karıştırdıktan sonra da daha hızlı pişmesi ve kızarması için de üstünü açacağım. Şimdi vakit kaybetmeyeceğim. Hemen ocağıma bir su koyacağım. Özellikle bezelyeleri şöyle bir sıcak suda pişirdikten sonra şimdi bezelye ve havuçlar burada haşlanacak. Ben o arada bir sos yapayım. Önümde bütün malzemelerim var. Hepsini sırayla ve adım adım yapacağım. Birazcık incelteceğim. Önce bir yağ koyalım. Elimde istiridye mantarları var. Onları da çok küçük değil ama belli bir ayara kadar incelteceğim. Piştikten sonra da zaten biraz daha küçülecekler. Önemli olan bol mantar kullanmak. Bu demi-glace sosu bol mantar ve kekikle yapacağım. Ama soğanın bir miktar sotelenmesi gerekiyor. Birazcık karamelize olması benim için önemli. Sarımsağımı da önüme alayım. Haşlama suyuna biraz tuz, biraz yağ. Güzel bir aparatım var. Bunu böyle koyduktan sonra şimdi sırada mantarlar. Soğan, sarımsak ve istiridye mantarını soteledikten sonra hemen üzerine sosumu ilave ediyorum. Kıvamına göre içerisine biraz daha su ekleyebilirim. Önce bir kıvamına bakacağım. Daha sonra, ama önce kaynaması gerek. Evet. Bir de küçük bir parça. Kalan tane karabiberleri de içerisine ekleyeceğim. Biraz da böyle değirmenden çekeceğim. Birlikte kaynadığı zaman gerçekten farklı oluyor. Sosu artık küçük bir tarafa alabilirim. Orada ufak ufak fokurdamaya devam edecek. Bezelyelerimi de çıkarabilirim. Gayet güzel görünüyorlar. Hiç vakit kaybetmeden soğutup renklerini kaybetmek istemiyorum. Sen de gel burada bekle. Bezelyeyi haşladığım suya havuçlarımı da gönderebilirim. Ben artık macun polentaya yavaş yavaş geçebilirim. Sütle başlayabilirim. İçerisine polentamı ekliyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. Sadece birkaç tane püf noktasına dikkat etmek lazım. Evet. Bonfilemin alüminyum folyosunu almam gerekiyor.
Çok az daha süt. Özellikle ilk başta sütle yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü o polentaların sütle birlikte likit olduğu için iyice pişmesi lazım ve şişmesi gerekiyor. Krema ve kalan malzemeleri daha sonra ekleyeceğim. Onlar o işi artık böyle taçlandıran, lezzeti maksimum seviyeye çıkaran dokunuşlar oluyor. Evet. Şimdi o, o dokunuşun bir tanesini gerçekleştirebilirim. Mascarponemi de yanıma hazır edeyim. Şimdi biraz tuzlayabilirim. Biraz daha. Evet. Bir kaşık da biraz daha ekleyelim. Peynir tadı biraz daha öne gelebilir. Sen kaynarken ben havuçlarımı alayım. Bunun işi bu kadar. Artık altını kapatabilirim. Bu ısı gayet güzel ve bekledikçe de biraz daha kıvam alacak. Çünkü soğudukça kıvam alan bir şey polenta. Ama şu anki kıvamı görüyorsunuz. Direkt tabağa koyup servis edebileceğiniz bir nokta. Bonfilem mis gibi fırında pişiyor sebzelerimle birlikte. Şimdi yan garnitürleri kaldı. Kırmızı soğanla başlıyorum. Bezelyeyi biraz daha böyle etin yanında farklı kılmak için bal, şeker ve biraz da tarhun otu koyacağım. Ama öncelikli olarak soğanımı sotelemeyle başlamam lazım. Bir tavada da biraz yağda domatesleri döndüreceğim. Elimde sirkem, balım ve biraz da esmer şeker. Çok fazla bal değil, zaten şekerle birlikte karıştırıyorum. Balın o biraz kendine has olan lezzetini istiyorum bezelyenin içerisinde. Biraz tuz, karabiber alabiliriz. Tamamdır. Bunun altını da kapatıyorum. Çok az tuz. Biraz da buna karabiber. Havuçlarımı da bir köşede tava başka kirletmek istemediğim için hemen bir parça da tereyağı hem domates için hem de havucumu lezzetlendirmek için bir taşla iki kuş vurmuş oldum.
Aktüel abicim şimdi gelebilirsin. Ağzının suyunu bir akıtabilirim senin. Gel abi. Bak soğanlar karamelize olmuş. Bonfilemde üzerini zaten mis gibi e, mühürlemiştim. İçerisinde çekmiş. Ta programın başında fırına atmış olduğumuz diğer garniler. Onları da böyle bırakabilirim. Demi-glace sosumu ısıtacağım. Şimdi öncelikli olarak polentayı da şöyle bir ısıtalım. Onun da altını yakalım. Tamamdır. Sıra bol istiridye mantarlı, karabiberli demi-glace sos. Sarımsaklarım ve pancar. Sıra macun polentada. Macun polentamı da böyle koyuyorum. Öncelikli olarak bir tane kasenin içerisine alacağım. Altında da balzamik sirkesi var. Görüyorsunuz soğanlar yumuşacık pamuk gibi olmuş. Bu soğanları en son yerleştireceğim. Yeni bir bıçak alıyorum. Şu köşede görüyor musunuz saplamış olduğumuz sarımsak ortaya çıkmış. Bakın iç kısmı işte etin en sevdiğim hali. Böyle bastırdığınız zaman suyunun içi aşağı doğru akması lazım. Uç kısmından başlayalım. Böyle aralarını da bir miktar açacağım. Şunu ayıralım ki bütün lezzetin hepsini görebilin. Arpacık soğanların yeri işte bu et parçalarının araları. İşte bahsettiğim konu bu. Özellikle açmak istedim. Görüyor musunuz? Oh, sarımsak piştiği zaman kokmaz. Aslında onu kokutan şey içerisindeki bir gaz çiğ olduğu zaman. Onun için pişmiş sarımsağı yemekten korkmayın. Ha, bitmiyor ama. Bırakamıyorum. Neden? <laughs> Elimde çok güzel havuçlarım var. Onları da hemen yan tarafına bırakacağım. Tereyağında hafif döndürdüğümüz ve hakları kalmasın. Birkaç tane de çeri domates.